Sözde liderlerimiz bizi batıya pazarladılar. Kültürümüzü, ekonomimizi, onurumuzu mahvettiler. Toprağımıza kanımız döküldü. Benim kanım ellerinde. Onlar işgalcilerdir. Tüm ABD ve İngiliz kuvvetleri derhal Rusya'yı terk edecek ya da sonuçlarına katlanacak.
Oldukça basit. Ya fırlatma tesisini ele geçiririz ya da yarın dünyayı tanıyamayız. Halo'ya yeşil ışık. Charlie takımı gidiyor. İkinci atlama bölgesi yaklaşıyor. Bravo takımı, sıkı durun. Hadi. Benimle toplanın. Griggs nerede?
Hiçbir fikrim yok efendim.
Bravo 6 Griggs acil durum transponderini etkinleştirdi. Güneybatıya yarım tık uzaklıkta. Tamam.
Yola çıkıyoruz. Bravo 6 tamam. Gidelim.
Önden temas. Düşman aracı. Tango vuruldu.
Yürüyün.
Düşman içeride.
Enemy down. Good night.
Her yer temiz.
Griggs'i o evlerden birinde tutuyor olmalılar. Şu bodrum kapısından içeri bir giriş noktası var. Oradan odaya geçeceğiz. Sessiz olun ve ilerleyin.
Enemy down.
Oda temiz. Bu kat temiz. İkinci kata çıkın.
Griggs burada yok.
Anlaşıldı. Aşağıda benimle toplanın.
Anlaşıldı.
Bir sonraki eve geçiyoruz. Sessiz olun. Soap, gidip bir bak. Güneş doğuyor. Zamanımız tükeniyor.
Where are the others?
Griggs 678452056.
You know, Tavarish, the Geneva Convention is a nice idea in theory, no? Why don't you save yourself the trouble and simply answer my question?
Görünüşe göre yer burası.
How many others are there?
Saldırıya hazır olun.
Griggs 678.
Who is your commanding officer?
Yakında buralarda işler çok yoğunlaşacak. Ben olsam buradan kıçımı kaldırıp giderdim.
Yura, Terehovka.
Yürü, yürü, yürü.
Her yer temiz.
Soap, Griggs'i serbest bırak, kımılda.
Tam zamanı. Beni geride bırakacağınızı düşünmeye başlamıştım.
Ben de öyle düşünmüştüm ama kıçında C4 vardı. İyi misin?
Evet, gitmeye hazırım.
Tamam, birinci takım Griggs'i aldık ve ikinci binadan çıkıyoruz. O kuleyi yıkmalıyız ki öncü ekipler elektrikli çiti aşabilsin.
Düşman helikopterleri.
Yürüyün. Charlie 6, durumunuz nedir? Tamam.
Takım 2 çevrede pozisyon aldı. Gücü kesmenizi bekliyor. Tamam.
Anlaşıldı. Soap, patlayıcıları yerleştir. Hadi.
Patlayıcılar hazır. Herkes uzaklaşsın.
Soap yap şunu. Charlie 6. Kule yıkıldı ve elektrikler kesildi. Yaklaşık 20 saniye.
Anlaşıldı. Çevreyi sarıyoruz. Beklemede kalın.
10 saniye içinde yedek güç açılacak.
Bekleyin.
5 saniye.
Tamam, bitirdik. Bravo 6 sizi toplanma noktasında bekleyecek. Tamam.
Anlaşıldı, ikinci takım. Yola çıkıyoruz, tamam. Şu çiti açın. Yürüyün.
Düşman helikopterleri.
Yakında buralar çok hareketlenecek.
Beyler, Soap ve diğerlerini alın ve bu üssü araştırın. Grex ve ben alternatif bir yol arayacağız.
Contacts west of us. Changing mag. Cover me.
Çatılarda düşman RPG'leri var.
Enemy troops to the southwest. Man down. Target neutralized. Hostile down. Enemy contact north. Enemy neutralized. Reloading.
Enemy troops to the southwest.
Man down.
Cover me. Man down. Target down. Enemy contact southeast of us. Frag out. Cover me. Man down! Hostile down.
Her yer temiz.
Dikkat! Çatılardaki RPG'lere dikkat!
Target neutralized. Man down! Target neutralized. Enemy infantry southwest. Changing mag.
Bravo 6, dikkat edin. Tetikçilerle dolu kamyonlar size doğru geliyor.
Contacts west of us. Tango down.
Man down. Target neutralized. Target eliminated. Hostiles to the west. Target down. Enemy troops to the north.
Bravo 6. Keskin nişancı takımı 2, güneydeki ağaçlık alandan çıkıyor.
Ateş etmeyin. Amerikan keskin nişancı ekiplerinden biri.
Başardığınızı görmek güzel. Çevrenin içine girdiğinizde size keskin nişancı koruması sağlayacağız. Bu ne lan?
Burada bir sorunumuz var.
Delta 1 X-ray bir füze fırlatıldı. Tekrar ediyorum, bir füze fırlatıldı.
Bir tane daha var.
Delta 1 X-ray yine iki füze var.
Anlaşıldı Bravo 6. Uydularımız şu anda onları takip ediyor. Ekibinizi tesise sokun ve fırlatma kontrol merkezini ele geçirin. Şu anda Ruslardan iptal kodlarını almaya çalışıyoruz. Tamam.
Anlaşıldı.
Başladı yüzbaşı.